Arkadaşlar birisi istek attı şu anda. Bu yüzden kabul ettim. Bakalım bende var mı? Galiba bunu istiyor. Bunu istiyorsa bunu vereceğim. Hayır. Evet arkadaşlar, bugün ses tonum birazcık şey, sabırsız. Konuşma lütfen. Neden? Konuşma lütfen canım benim. Yani bugünkü videoda konuşma. Ee, sadece beni dinle. Arkadaşlar, bugünkü videom birazcık üzgün açtım. Merak etmeyin, hiçbir şey olmayacak. Yani bir şey yok. Sadece kendim birazcık yorgunum. O yüzden böyle açtım ve size söylemek istediğim bir şey var. Öncelikle e, sen de duy sabırsız. Öncelikle yarın e, her gün ben ikişer ikişer video atacağım. E, sekizine kadar, yani sekiz gün sonra Ağustos'un onda, on Ağustos'ta e, video atmayı durduracağım. Yani bir sürelik durduracağım. Bir hafta gibi bir sürede durduracağım arkadaşlar. Sebebi ben kuzenim kuzen kuzenimin evine gideceğim. Orada kalacağım birazcık. Bir haftadan birazcık az bir sürede ve orada sizlere bir sürü video stoklayacağım. Bu oyun, bu telefon annemin telefonunda olduğu için ben size hmm, video atamayacağım. Ama merak etmeyin. Ee, bir kanal daha açacağım arkadaşlar. Bu da yeni kanalım olacak. Postlarda, postlarım açık olursa paylaşacağım arkadaşlar. Veya linkim falan bırakacağım yorumlara. Ee, her neyse. Ee, ben e, bir sürü yedek kanalıma video atacağım arkadaşlar. Ee, ve o kanalıma ne videoları atacağım? Ee, takas bir, bir tane takas hesabım olacak arkadaşlar. Bu takas hesabımda e, takaslarımı o hesapta yapacağım arkadaşlar. Yani öyle bir hesap istiyordum çoktandır ve yani bugüne kısmetmiş. Yükledim oyunu. İnşallah yani şey bir problem çıkmaz. Size bir sürü video stoklayacağım. Hem stoklayacağım yani hem de Ee, nasıl söyleyeyim, hem stoklayacağım hem de bir sürü video atacağım oradayken. Kuzenim de video atacağım yani. Çalışacağım size bir sürü video atayım arkadaşlar. Ama tabii ki yedek kanalıma. Ee, çalışacağım arkadaşlar bir süre. Ya neden böyle konuşuyorsun? Korkuyorum. Korkmana gerek yok sabırsız. Bu arada bu evde parti var. Gidelim hadi. Biraz pet takası yapalım. on Ağustos'a ıı, sekiz gün var arkadaşlar bildiğiniz üzere. Ve bu sekiz günde her sekiz gün var ve o sekiz gün arasında her gün video atmaya çalışacağım, çabalayacağım sizlere arkadaşlar. Ee, atacağım yani, bilmiyorum, çalışacağım. Her günü çalışacağım arkadaşlar ve yani bayağı çalışacağım ve sizlere video atacağım bir sürü. Ve hmm, devam edeyim söylemeye. Ee, sonrasında ise e, yeni bir takas hesabımı e, geliştiriyorum adlı video çekeceğim sizlere. Ve yani öyle şeyler yapacağım. Öyle videolar çekeceğim sizlere bolca. Sabırsız geliyor musun? Geldim. Evet, sabırsız. Yani böyle videolar çekmeye çalışacağım size bir hafta içinde. Bir haftadan birazcık, bir haftadan bir gün fazla içinde. Yani sekiz gün sizlere her gün iki üç video atmaya çalışacağım. Sadece e, nasıl söyleyeyim, sadece bir gün, bugün e, bir video atacağım ve bu, bu videomu yükleyeceğim arkadaşlar. E, on Ağustos'ta ise e, neye başlayacağım? Şu an ben e, takas hesabımı geliştireceğim arkadaşlar. E, ama onu videoya çekmeyeceğim arkadaşlar. Çünkü daha yükledim, girmedim oyuna. E, ve e, e, eğer onu ben gerçek hesabım yaparsam, ben bu hesapta yani göstereyim hatta. E, şu yüzlerime bakın. Bir, bir sürü yüzüm var. E, şu kombinlere bakın. Yani ben bu hesabı silemem. Hatta biraz da yüz alalım konuşurken. Güzellerinden.
Her neyse arkadaşlar, böyle yani bir süre ara veriyorum gibi bir şey olacak ama bu kanalıma sadece bir sürelik ara vereceğim. Bu kanalıma da zaten yani hele ki hiç kimse tarafından sevilmedi. Yani hele ki hiç kimse görmüyor videolarımı. İnşallah görür diyeyim, ne diyeyim yani, elimde başka bir şey yok. Beklemekten başka bir şey yok elimde. Çalışacağım. Sürekli çalışacağım. Bu videomda görünmeyecek. Boşa çekiyorum bu videoyu biliyorum ama yine de belki bir umut diyerekten ediyorum bu videoyu. Yani bu saçlara bakın. Nasıl ben bu hesabı sileyim? Silemem arkadaşlar ben bu hesabı. Hatta e, bazı kombinler falan da yaparım belki, bilmiyorum. Yani çalışacağım, çok çalışacağım ki orada da size hem e, kuzeyime de söyleyeceğim. Sürekli video çekelim diyeceğim. E, hem video stoklayacağım sizlere arkadaşlar. Hem de takas hesabım için videolar atacağım. Ama e, yani yedek kanalıma videolar atacağım arkadaşlar. Ama şöyle söyleyeyim. O sıra zarfında bu kanalıma video gelmeyecek. Sabırsız lütfen hiçbir şey söyleme daha. Ee, sabırsızı çıkarmaya çalışacağım. İlk işim sabırsızdan ve yani gideceğim ve sabırsız ve bu arada bu hesabı hiç vazgeçemem. Çünkü üç ayıcığım var burada hesapta. Binek Stitch'im var. Yani bakın şu petlerin nasıl vazgeçeyim. Çekiliş petlerim var burada. Eğer on Ağustos'a kadar çekiliş petleri açıklanmazsa ben buradaki petlerimi diye o hesabıma şey yapacağım. Takas hesabıma göndereceğim. Oradan veririm artık. Eğer yani on Ağustos'a kadar açıklanmazsa sonuçlar, yani hiç kimse yorum yazmazsa falan. Her neyse, yani böyle. Ee, ve e, benim biliyorsunuz bir petim daha vardı. Benekli. Benekli'den çıkarmaya çalışacağım. Ee, sabırsız çıkarmaya çalışacağım. Belki o hesabıma bir tane sabırsız veririm. Bakalım arkadaşlar. Benim bir sürü patlıcandan var bende. Bir sürü yokmuş. Bir taneymiş. Birini kendime vereceğim. Ee, kesin küçüğü veririm. Bilmiyorum. Belki hiç vermem. Ben patlıcanı küçük saklıyorum. Çünkü büyüyünce birazcık çirkin oluyor. Bence. Duymasın. Ve arkadaşlar Ben aksolota bağlanmaya başladım. Bayağı bağlanıyorum. İnşallah konuşacak, konuşturmaya başaracağım. O zaman hoşça kalın arkadaşlar. Videomuzun süresi çok uzun oldu. Sizleri seviyorum. Öptüm. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Benden bir haber bekleyin.